Dayım nerede ya?
Dayın kim? Rıza abi şurada. Arada. Hadi açsana amca.
Ben sabunlanacağım.
Millet girecekmiş, hadi acele edin. Sen de sabunlan ya, girin ya. Hepiniz girin arkadaş şu. Bak insanlık yapıyorum, hepinizi videoya çekiyorum.
Gel böyle gel, böyle gel. Gel. Burası çamur, burası çamur.
Atlarken çekeceğim hadi.
Aha, hep kendinize Müslüman olmayın.
Hüseyin. Hadi.
Hadi Hüseyin. Çekiyoruz.
Gel gel su akıntı bak.
Bravo. Hop.
Kim atladı lan? Hüseyin mi?
İsmail abi hadi.
Erdem gel bir sabundan İsmail gel.
Gel lan Erdem. Gel sabundan gel. Çık mı?
Bak ben böyleyim. Ya yüzecek ya ne olacak? Ahmet'le bir daha gidelim mi? Aa, Şansına yüksen.
İsmail abi.
Babanın
Hadi İsmail abi. 1, 2, 3.
Babam benim zaten
Oo. İsmail abi.
Sen de biraz çek. Neyse sen de sabundan değil mi? Beni de çekin diyecektim ya. Burada biz gözükmüyoruz.
Baba. Baba.
Baba şampuan istiyor musun?
Sen gel oğlum. Kaç tane şampuanla geldiniz böyle ya? Şey gibi vallahi billahi. Cilt bakımı falan var mı? Manikür pedikür için.
Hadi bir daha seninki olmadı daha demin.
Vücut.
Hadi beyler hanımlar bize de hadi.
Hadi lan.
He?
Ya onlar buraya girmesin onlar buraya. Derin ya buraya. Yukarı girsin onlar. Buraya derin. Burası.
Şengül yüzme biliyor. Ya şuralarda yüzsünler yeter. Ben söylerim şimdi onlara şuraya kadar gitmeyin diye.
Oradan gireceğiz diyorlar zaten ya Şenol.
He?
İleriden gireceklermiş.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Nasıl?
Ha şu yukarı yerde gireceklermiş.
Ahmet! Nereye gittin lan sen?
Hadi hadi paydos paydos. Toplanın.
Hadi şimdi işe.
Hadi lan toplan, borusu mu çalak?
Yaparlar tarlaya.
Amca iyi şeysini çıkardım vallahi.
Bana çek şurası var ya çek. Adamın sırtından derisini yüzecek ya.
He. Ya biz de işte bu bacak yüzünden giremedik. Tadını çıkarın bakalım.
Ya giy bir tane git evde alırsın ya kendine.
Yok.
Ama burada giy, aşağıda giyindin sen. Burada giyinmedin ki.
Devre değil mi?
Hadi lan balık adam Erhan. Lan gel bakayım, senin ismin ne? He? Nuri mi? Sen beni tanıyor musun lan? Nasıl tanımazsın lan lavuk? Ben yedi sülaleni tanıyorum senin.
Nereye çıkarmış bu ya sen?
Neyi neyi?
Öbür aşağıdan girmiştir belki.
Sandalet mi?
Buradan geldi ya. Buradan geldi de nereye çıkardı ki acaba?
Şuralara falan gitti ama bir bak bakayım oralara.
Ha şurada var.
Oralar sandalet var mı?
Ahmet'indir herhalde. Tamam tamam orada bir var.
Tamam buradaymış, tamam tamam.
Sandalet.
Tamam tamam. Heh.
Şurada bir tane terlik ver bana ya.
Ne ver?
Senin babanın terlikleri hangisiydi?
Fark etmez, al yavrum. Sen oğlum terliğini nerede çıkardın Erhan? Öbür tarafta çıkarsan öbür tarafa git. Ha, tamam şuradan git işte.
Gir gir, aşağıdaki yol daha iyi.
Ayağını temizlersin orada, fark etmez. Tekrar bir suya sokarsın. Bak ne güzel yüzüyor, ne güzel yüzüyor. Aferin.
Aşağı böyle aşağıdan yürüyerek geri çıkıyor. Yüz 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 yüz.
Bunları nereden almışlar ya?
Bak İstanbul'da BİM'de 3,5 milyon ya. Bir tanesini de bulamadım. İki tane aldım. Bir de önceden simit var evde.
Çankırı'da var mıdır? Orada BİM var ya.
BİM'lerde vardı o.
Olmazsa Çerkeş'ten falan almak lazım.
Çok güzel bir şey ya. Ben kalmamış. İki tane kalmış. İkisini aldım. Hani bir de önceden aldım. Önceden aldım bulamadım. Ya para değil.
Tüh ya.
Çocuklar seviniyor. Hani al 5-6 tane.
Ya süper etmişsin ya. Mükemmel akıl. Hiç aklıma gelmedi öyle bir şey.
Bak şöyle çek beni böyle yapalım.
Video çekiyorum, video çekiyorum.
Atla atla. Dal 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 Yalçın dal.
Dal lan.
Dal dal. Kayaya doğru gel gel bu tarafa.
Eşek ola eşek.
Baba kayayı çıkart atladı.
Necmi sen de yüzmüyorsun. Ulan biraz yüz. Video çekiyorum seni de görek. Atla.
Hadi Necmi.
Atla lan Hüseyin. İsmail. Benziyoruz lan birbirimize.
Ya bu tarafa gel, bu tarafa, o yana gitme, gel gel.
Atla. Hadi bak videonuzu çekiyorum bak şu anda hadi. Eren yukarıda.
Atla atla.
Atla lan. Ha. Necmi. Ha sen de kuma git ya. Yat at şuraya. At kendini şuraya ya.
Hadi Necmi.
Aa o da ulan orada.
Aa ayrılmalı ya.
Baykuş gibi orada duruyor ya.
Oradan atla hadi. Ayağını elini tut bir yerden ha oradan ha.
Ha havaya atla da atla.
Atla.
Necmi. Şöyle 5 metre havaya atla sonra in.
Necmi. Necmi.
Hadi lan. <laughs>
Atla atla.
Necmi, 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 ne? Hoppa. <laughs> Çektim.
Havada çekemedim lan.
Şey video çekiyorum ya. Harika harika. Balina gibi suyu da at.
Ne balığıydı abi?
Balina balina.
Yunus balıkları gibi.
<laughs> Havayı fırlat.
Oo ben çıkıyorum.
Ben şimdi şeye doğru çıkayım. Nedir? Milletin yattığı yere doğru gideyim. Orada da çekeyim.
Sakalına bakın şunun.
Videonuzu çekiyorum. Videonuzu.
Video lan. Video. Video. Video.
Şimdi şu cip cip ederken de çekeceğim.
Git arkaya, git sen arkaya. Ya arkaya gitsen görünmüyor.
Aklıma gelmedi. Video çekseydim daha iyiydi.
Dayımın oraya birazcık yüzü görünsün.
Şöyle başkasını göstermek için şu tepeleri de falan da göstererek.
Buralar aynı zamanda bir manzara yeridir diye dikkat çek.
Sen dikkat çek Erhan. Söyle.
Şunu aşağı çek, şunu aşağı bak. Yukarıdan aşağı, kavaklar aşağı iyi görünüyor değil mi?
Peki Erhan. Daha demin söyledin söyle.
Ne diyeyim? Ha.
Daha demin ne dedin oğlum sen?
Şey, hareketi mi kastediyorsun?
Yakışıklı çek şunu.
Yakışıklı çekiyorum. Söyledim makineye. Dursun abi de malak gibi yatıyor vallahi.
Bak araba yarışı oldu bak. Buradan bir araba, buradan bir araba. Çizgi de var. <laughs> Gördüm. Ben de yapayım.
Kendimi de çekeyim de bari burada olduğumu söyleyeyim.
Belki baba yanıma gelme, yanım içine yapma ya.
Ben dedim çekeyim, başkası değil diyeyim. <laughs>
Biz balık yakalamaya gittik.
Araba yarışı.
Orada ben ağdan tuttum. Tamam mı?
Seni yeniyorum.
Ağdan az daha boyuyorum. O germağ var ya.
Ben seni oğlum ben bozmadım ki.
Boyumuzu geçen yer. Bir yandan çay çekiyor, bir yandan ben de çayı yukarı geri doğru çekmeye çalışıyorum.
Ben seni yeniyorum daha o tepenin arkasındayım.
Lan buram bıyık olmuş lan, çok komik.
O tehlikeli bacağın falan dolaşsa gittin vallahi.
Bıyık mı olmuş lan? Evet.
Hayır takıl.